Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Dr.Fatih Erbakan, 31 Mart yerel seçim çalışmaları kapsamında Şanlıurfa'da partinin düzenlediği mitingde binlerce kişiye hitap etti. Erbakan, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Kasım Gülpınar ve diğer ilçe belediye başkan adaylarına destek istedi.
Şanlıurfa daha 1984'te Milli Görüş Belediyeciliği ile tanıştı. Şimdi 40 sene sonra 31 Mart'ta Milli Görüş Belediyeciliği ile yeniden buluşacak Allah'ın izniyle. Mehmet Kasım Gülpınar'ın başkanlığında Milli Görüş Belediyeciliği başlayacak. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın davası, Milli Görüş'ün şahlanışı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şehri Şanlıurfa'dan başlayacak ve Milli Görüş yeniden refah Şanlıurfa'da ve Türkiye'de yanardağ olup patlayacak, bir kez daha şahlanacak ve bu aziz milletin derdine derman olacak inşallah. Cenab-ı Allah bizleri Urfa'da da tüm Türkiye'de de adaletten, doğruluktan, haktan, hakikatten ayırmasın. İstikametten ayırmasın, yolundan, rızasından ayırmasın. Rant yoluna sapanlar gibi, her baktıkları yerde yeşil dolarları görenler gibi, millete tepeden bakıp kibirle, enaniyetle yürüyenler gibi olmaktan bizleri Cenab-ı Allah muhafaza eylesin. Çok değerli Şanlıurfalılar, kıymetli milli görüşçüler, milletimiz neden yeniden refaha koşuyor? Neden Urfa'da bu meydan böyle 200 binden fazla insanın katılımıyla doluyor, taşıyor ve yanardağ gibi patlıyor? Bütün Türkiye'de de manzaralar çok güzel. Çünkü bu millet rantçı belediyecilikten bıkmış, usanmış da onun için. Artık değişim istiyor. Artık adalet istiyor. Artık samimi, dürüst ve tevazu sahibi belediye başkanları istiyor.
Birilerinin dediği gibi Kasım Gülpınar bir yere gitmedi. Milletin yanında, demokrasinin yanında, hakkın yanında, adaletin yanında yer almaya devam etmektedir. Dün nasıl ki millet iradesi, halkın tercihi, adalet, merhamet, özgürlük, şefkat ve sivillik dediysek, bugün de aynı duygu ve düşünceyle aynı yerde durup aynı davayı sürdürmekteyiz. Ve bilhassa o davanın kaynağında milli görüş çatısı altında, gerçek milli görüş çatısı altında bu davayı sürdürmekteyiz.
Biz dört göbektir. Halkımız, milletimiz, dostlarımız, milletimiz nerede bizi görmek istediyse biz orada yer aldık. Bugün milletimiz bizi belediye başkanı olarak görmek istediği için biz buradayız. Makam mevki için değil birilerinin iddia ettiği gibi. Efendim Yeniden Refah Partisi, Kasım Gülpınar seçimi kazanma durumu yokmuş. Ama burada başka bir partiyi kazandırmak için çalışıyormuş. Arkadaşlar, bizim yolumuz ve çizgimiz belli. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bizim ne kimseyi kazandırmaya ne de kimseye kaybettirme gibi bir derdimiz var. Biz Yeniden Refah Partisi'nin burada belediye başkanlığında özellikle idareyi ele alması için adil ve dürüst bir düzenin, adil ve dürüst belediyeciliğin hakim olması için bizim bütün gayretimiz bu yönde.